TEKSports kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Galatasaray'ın Adana Demirspor ile oynadığı maçın ardından dikkat çeken bir gelişme yaşandı. Sarı Kırmızılıların 5-1'lik net galibiyeti sonrası Hakim Ziyech'tan flash bir hareket geldi. Galatasaray'ın yıldız oyuncularından Hakim Ziyech, Sarı Kırmızılılarla bağlarını koparıyor. Faslı oyuncu, geçtiğimiz gün Instagram hesabından paylaşımlarını kaldırırken Galatasaray ile ilgili sadece şampiyonluk kutlamalarından bir tane paylaşımı bırakmıştı. Ziyech, Adana Demirspor maçı sonrasında yeni bir hamle daha yaptı. Galatasaray ile ilgili kalan son paylaşımını da kaldıran Hakim Ziyech, ayrılık dedikodularını güçlendirdi. Hakim Ziyech, Adana Demirspor maçında yedek kulübesinde beklerken süre alamadı. Öte yandan Hakim Ziyech hakkında Fransız basınından flash bir transfer iddiası ortaya atıldı. Foot Mercato'nun haberine göre, Ziyech, Galatasaray'dan ayrılmak ve eski takımı Ajax'a geri dönmek istiyor. Haberde, Hollanda ekibinin de bu transfere sıcak bakıyor. Ancak anlaşmanın tamamlanabilmesi için satış yapılması gerekli denildi. Suudi Arabistan Pro ekiplerinin de Faslı Yıldız'a talip olduğu ve transfer döneminin sonlarına doğru bunun da bir seçenek olacağı iddia edildi. Resmi açıklamanın önümüzdeki günlerde yapılması bekleniyor. Yıldız oyuncu, geçtiğimiz sezon yaşadığı sakatlıklarında etkisiyle sarı kırmızılı formayla 23 maçta görev alabildi. Ziyech bu süre zarfında takımına 8 gol, 4 asistle 12 gollük katkı sağladı. Cimbom ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.